Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu Giacomo zaten uçar. Hadi vur bir tane be. Aferin. Bir tane vurduk. Dişiyi uçurmayacağım arkadaşlar. Bakın erkeği görüyor musunuz? Maşallah la kuvvete illa billah. Cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. Arkadaşlar dün akşam burayı suladık. Bu hortumu böyle alalım. Sıkıntı olmasın. Ya miski durmuyor arkadaşlar. Hediye gelen miski durmuyor. Şuradan iki tane ekşi erik alayım ya. Bakın, bakın orada bakın bakın. Kendini yiyor bakın. Çıkacağım diye kendini yiyor. En sevdiğim şey böyle ağacın dalından yemek arkadaşlar. Ya gülü sulamadık ya. Kumruya bile pırıltı vereceğim neredeyse. Görüyor musunuz arkadaşlar? Öbür dişiyi uçurmayacağım ya. Onunla mı uğraşacağım? Keçibaş dişi. Hayır uçuruyorum. Uçuyor uçuyor geliyor bir sağa sola konuyor arkadaşlar. Bu kuşları da bozacak sonra. Arkadaşlar bu arada lütfen abone değilsek abone olalım, beğeni yapalım, yorum yapalım. Arkadaşlar martıyı görünce bir pike yaptı bizim kuş. Martı da gidiyor vallahi 220 ile. Lütfen kanalımızı destekleyelim arkadaşlar. Herhalde bunlara su vermedik diye mi döktü çiçeklerini bilmiyorum arkadaşlar vallahi. Çok yüksekte uçuyorum be oğlum. Bunda var maşallah ya. 8-10 tane gördüm. Limonları gördüm arkadaşlar. Maşallah la kuvvete illa billah. Birer maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Nazar değmesin. Bu yedi veren arkadaşlar bu çiçekleri dökecek, bir daha yapacak. Bir daha çiçek yapacak inşallah.
Vay iyi bak su tutmuş. Burayı da yapmış ama orada naneler vardı. Selamünaleyküm olmuş. Bütün naneler gitmiş. Neye alçaldınız ya? Aferin oğlum sana. Aferin babam. Niye alçaldılar onu anlamadım. Yalnız gül çok harika bir şey ya. Güzel de kokuyor. Bak görüyor musun? Kapağını açık unutmuşum şeyin ya. Düşen erkek düşen. Şimdi kuş açarsam beyaz erkek inecek arkadaşlar. Limoni erkek uçar yalnız. Yavru düştü mü? Ne oldu? Valla bu Arap oldu galiba arkadaşlar. Valla Arap'a benziyor ama beyazla dumandan Arap çıktı galiba arkadaşlar. Olsun, Arap olsun bizim olsun. Dur. Değiştireceğiz de. Allah Allah. Bu yavru orada. Orada da yavru. O Arap yavru olmuş arkadaşlar. Vallahi dumanın yavrusu Arap olmuş. Şunu koyayım şuraya da. Bakarsan bağ, bakmazsan daha olur arkadaşlar. Kaç şuradan kaç. Üçkağıtçı duman. Dur kızım gel. Vallahi bu Arap arkadaşlar. Çünkü dumanın soyunda var ya. Ya duman atacak ya Arap atacak da. Ben Arap diyorum ama bakalım inşallah. Kolum da kirlendi.
Ben Arap diyorum ama bilmiyorum arkadaşlar, inşallah rengi daha birkaç gün sonra belli olur. Ya duman da şaşırdı. Onun şeyini temizledim diye yuvalığını bir ara bir çekindi yavruya bakmaya ama tekrardan bakmaya başladı yani. Çok renkli kuş istemiyorum arkadaşlar. Beyaz limon yeter. Ha, dumandan da Arap gelecek, o belli. Beyaz da dumandan Arap geldi. O bence Arap o. Biraz tecrübeme göre. Şimdi beyaz dişi neredesin? Gel kızım buraya. Gel. Sen gelme sen. Sen gelme. Bak onu açık gördüğü anda onlar zıplayacaklar dışarı. Buraya be. Sen uçma. Beyaz dişiyi de atayım da arkadaşlar. Bu kırmızıyı limoniyi kaldırmaz. Bak bak uçuyor her gün o. Gözler havada. Gördüğüm kümese zor soktum arkadaşlar. Şeytan şapalığı gibi bir şey. Sevmem uğraştırıcı kuşu, hiç sevmem. Kümes dedim girecek, çık dedim mi çıkacak. Uçum kümesinde olanlar. Vallahi arkadaşlar şey çıktı gökkuşağı. Şimdi beyaz erkek indi. Dişi dişi. Erkek de geldi. İn kız dışarı. İn aşağıya. Vallahi arkadaşlar. Şeye bakın, orada parçalayacak. Şimdi kendini Şahin zannediyor. Bakın bakın. Görüyor musunuz onu? Ya bu akşama kadar hep böyle. Çıkacağım diyor, şu önüne şey koydum. Kapıyı açmasın diye. Çifthanenin önüne. Ne onun adı? Bu şeyleri koydum. Ne onun adı? Mısırları. Az kuş olacak, öz kuş olacak arkadaşlar. Bunlar burada yeter. Uçum kümesinde zaten fazla olmayacak kuş. Erkeğe bak, vallahi kendini kapalama attı dışarı. Bu da düşecek.
Ya şu kuşun bir şey yoktu. Dün başladı. İlaç da verdim ama onun boğazında bir şey var ya. Yani öyle gırk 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 değil. Nefes problemi de yok ama dur bakalım ona çare bulacağız arkadaşlar. Limoni erkek daha uçkun arkadaşlar. Şu beyaz sakın kalkmasın bir yere. Limon. Bak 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 kuduruyor bak. Çıkacağım diye kuduruyor ha. <coughs> Karantinası bitmedi onun arkadaşlar. Gel babam, gel babacığım. Karantinası bitmedi daha. Bu erkeğin karantinası bitmedi. Miski erkeğin. Onu duman dişiyle işleyeceğiz. Yavrusu var şimdi dumanın. Allah Allah. Sen bu tarafa sen. Hadi baba, hadi baba. Allah seni kahretmesin. Sen de bu kümese, sen de bu kümese yakında. Allah Allah, erkeğe bak ya. Bugün ne oldu sonra bilmiyorum. Bu limoni dişi geçsin yerde arkadaşlar. Saçma sapan işler yapıyor. Benim de canımı sıkıyor. Miskiyi salsam var ya arkadaşlar, bir saniye yerde ayak, hani bir saniye durmaz. Ayak bile basmaz yere.
Onu böyle bir şeyle, ne onun adı, şey bantınla, kablo bantıyla bantlamak lazım. Orada birkaç gün burada yerde gezmesi lazım arkadaşlar. Yoksa bu kuş, ciddi söylüyorum, kafesi parçalıyor ya çıkacağım diye. Ne oldu bu baba beyaz inmiyor vallahi. Yükseldi yine bakın. Bir çare bulacağız sana ya bu gırtgırtlama olayına. Aferin. Böyle oldu mu seni severim. Kızım yavaş. Vallahi iniyor gibi yaptı ama inemedi. Limoni erkek iniyor gibi yaptı arkadaşlar ama inemedi. Şöyle koyayım bunu da arkadaşlar. Limoni bu sopayı gördü mü yere iniyor. Yumurtaya en sadık kuş alttakiyle üstteki arkadaşlar. Aferin baba. Şu inse o bir iki sefer yapacak da. İndi. Bu yapacak şimdi bir iki sefer arkadaşlar.
Yapmasa bile yere inecek bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bunu alıştırıyorum, görüyorsunuz. İşte böyle, böyle. Sağda solda istemiyorum. Baba limon. Sağda solda kuş istemiyorum. Yalnız çok antrenmansız bu arkadaşlar. Belli. Ağız bir karış açık ya kuşun. Yani bir karış ağzı açık. Çabuk yoruluyor. Ya arkadaşlar bakın bu YouTube'da bazı şeyler atıyorlar. Bunlara inanmayın ha arkadaşlar. Adam diyor ki kuşumda diş çiçek var. O da diyor ki karşıdan adam ayakkabı boyası sür. Ya kimyasal o be kardeşim, öldürürsün kuşu ya. Sakın sakın inanmayın arkadaşlar. Bakın çok bilgi kirliliği var YouTube'da. Benden söylemesi demedi demeyin yani. Adam öyle diyor ya. Video çekiyorlar. Bak diyor diş çiçek varsa kuşlarınızda diyor. Kuşlarınızda diş çiçek varsa diyor şey yapın diyor. Ayakkabı boyası sürün. Ulan o safi ayakkabı boyası safi kimyasal arkadaşlar. Sakat bırakırsınız kuşları hasta. Daha çok hasta edersiniz. Biri çıkıyor. Neymiş? Kuruma hastalığı. Öyle bir hastalık yok arkadaşlar. Ben buradan kim varsa usta, profesör gelsin karşıma. Öyle bir dünya yok. Kuruma nasıl oluyor kuşlarda onu anlatayım size önce. Arkadaşlar kuş ya şey oluyor, E. coli veyahut da salmonella oluyor. Kuş yemekten uzak duruyor şeyden, buğdaydan. Başlıyor tabii şimdi kuş 4-5 gün yemesin zaten erir arkadaşlar. O göğüs kafesi kemiği elinize gelir. Ona daha müdahale etmezseniz ateş yapar. Sallavaş denilen rahatsızlık, o da bir hastalık değil işte. Sallavaş da çok yüksek ateşten olur. Kuş o şekilde yani yem yemezse kurur tabii. Ben de yemesem akşam yemeği, sabah yemeği, 3 gün bir hafta yemeyeyim. Açlık grevi yapayım. Ben de kururum arkadaşlar. O yüzden bakın o haber kirliliklerini gayla almayın. Ya adam ya abone tutsun diye neler anlatıyor adam. Ben anlatamam yani size burada. Yani yanlış yanlış arkadaşlar. Bu yanlış. Neden yanlış? Aman babacım, aman babacım. Aman güle, ah, gülün üstünden nasıl bir güzel oldun.
Ah. Aman kızım, aman kızım. Yani yanlış bilgilerden kuşlarınızı öldürürsünüz arkadaşlar. Ya ayakkabı boyası nedir ya? Ayakkabı boyası tabi kimyasal arkadaşlar. Deriye sürülen boya. Ayakkabı derisine sürülen boya. Adam bunu diyor ki kuşların şey olursa diyor, dış çiçek oralara boya sürün. Ayakkabı boyası. Tamam mı? Ayakkabı boyası sürün. Kuşunuz iyileşir. Ya yürü git kardeşim ya. Yürüyün gidin kardeşim ya. Yürüyün gidin ya. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Allah kuşlarınızı daha çok hasta edersiniz. Ya bu erkeğin boğazında bir şey takılıyor. Baktım arkadaşlar, boğazına da baktım. Boğazında da bir şey yok. Bilmiyorum vallahi ya. O tarafa, o tarafa. Yani boğazına bir şey takılıyor desem o da yok. Yapacağım ona, ben biliyorum ya. Ben ona yapacağım bir şey de. Ben öyle bırakmam o kuşu. Buraya. Ya kuş var ya. Halbuki sen buraya inen bir kuş arkadaşlar yani. Bakın. İstediğimi iniyor. Bakın bakın bakın. Bakın buyurun. İşte böyle arkadaşlar. Biraz öyle, biraz böyle. Biraz da faydalı bilgiler inşallah. Yok ya. Adam öyle diyor işte. Ayakkabı boyası. Ayakkabı boyası tamamen şey arkadaşlar. Kimyasal ya. Yani bu yaranın üstüne asit dökmeye benzer arkadaşlar. Hani asit dök demeye benzer. Gibi yara varsa açık yara. Ben şimdi şu vitamini suyu çıkarayım buradan arkadaşlar. Bu fazla geldi bunlara.
Şimdi ben şunlara bir yem koyayım. Hadi o tarafa. Ya yemi koymadan geliyorlar. Yem canavarlar sizi. Bakın bakın. O tarafa lan. Canavarlar. Ya o girdiler mi ki? Lan dişiye bak, düştü. Beyaz dişi yemi gördü arkadaşlar. Neyse, cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.